Turşunu kurtarmanın altı yöntemi.
Turşu neden yumuşar?
Sebzenin hamlığından olabilir, içerisindeki bakteri eksikliğinden. Asma yaprağı veya defne yaprağı koyarak bunu engelleyebiliriz. Beyaz küf varsa veya oda fazla sıcaksa turşumuz yumuşayabilir.
Beyaz küf zararlı mıdır?
Üzerinden alınıp kullanılabilir fakat alta karışmaması önemlidir.
Mavi küf zararlı mı?
Kötü bakteri demektir, mikrop demektir. Kesinlikle o turşu atılmalı.
Turşu neden şişer?
Mayalanması fazladır. Ekmeği veya nohutu fazla olursa olabilir. Ortam çok sıcaksa veya turşuya gün ışığı geliyorsa hızlıca turşu şişebilir. İçinden birazcık o malzemelerini alabilirsiniz. Yeni kapak koyarak gölgede ve serinde, hatta buzdolabında bile tutabilirsiniz turşuyu kurtarmak için.
Turşu neden mavileşir?
Bakır iyonlarının turşuya karışması sebebiyle. Bu bazı sebzelerde doğalından, toprağından geçebilir ya da ortamdan olabilir. Çok mavi ise yenmemeli ama az varsa sorun yok.
Turşunun üzerinde beyaz noktalar var.
Laktik asit bakterilerinin kümeleşmesi. Üstünden alıp yiyebilirsiniz ama çok fazla olursa turşunuz yine yumuşayacaktır.